Merhaba, bugünkü detaylı incelememize hoş geldiniz diyelim. Önümüzde İran Pro Ligi'nin zirvesini bayağı bir ilgilendiren maç var. Tractor FC ile Malavan arasındaki kritik 27. hafta maçı. Yani Traktör için şampiyonluk yolunda çok önemli bir virajdı bu. Elimizdeki ana kaynak da Red TV Live YouTube kanalının canlı maç anlatımı. Onun dökümü üzerinden gidiyoruz. Buradan sizin için en böyle can alıcı anları, o atmosferi ve tabii takımlar için ne anlam ifade ettiğini damıtmaya çalışacağız. Yadigar Emam Stadyumundaki o atmosferle başlayalım istersen. İnanılmaz bir enerji var. Taraftarlar hınca hınç doldurmuş stadyumu. Kaynaktaki anlatımlara göre müthiş bir destek var maç boyu.
Evet, o atmosfer zaten maça girişi çok etkilemiş Traktör'ün. Dragan Skočić yönetimindeki takım çok baskılı başlıyor. Yani Ricardo Alves'in oyun kuruculuğu, Mehdi Torabi'nin kanattaki etkinliği, bir de Amir Hossein Hossein Zade ileride sürekli bir deneme var Malavan kalesine. Malavan ise daha temkinli, yani savunmada kalmayı tercih ediyor gibi görünüyor ilk başlarda.
İlk yarıda tansiyon da bir hayli yüksekti ama, değil mi? Özellikle o 37. dakika civarıydı sanırım. Hosseinzade bir gol attı ama VAR incelemesi sonrası offside'dendi, iptal edildi. Bu sadece bir gol iptali değildi sanki, biraz Traktör'ün sinirlerini de test etti o an. O hayal kırıklığı nasıl etkilemiş olabilir sence takımı?
Ya bu tür anlar çok kritik. Hele şampiyonluğa oynuyorsan o baskı altındayken böyle bir iptal moralleri bozabilir, direnci kırabilir. Ama anlatımlara bakınca Traktör bu psikolojik eşiği çabuk atlatmış görünüyor. Yani oyundan düşmemişler, hatta sanki daha da hırslanmışlar, baskıyı arttırmışlar gibi.
Aynen öyle olmuş çünkü ilk yarının sonlarına doğru yine Hosseinzade çıktı sahneye. Vurdu, gol oldu. Yine bir offside şüphesi, yine bayrak kalktı falan ama bu defa VAR inceledi ve golü verdi. İşte o anki sevinç, o rahatlama ilk iptalin üstesinden geldiklerini gösteriyordu resmen. Soyunma odasına 1-0 önde gitmek müthiş bir avantaj tabii.
Kesinlikle. İkinci yarıya da aynı motivasyonla, aynı enerjiyle başladılar. Nitekim 50. dakika gibiydi galiba. Traktörün o yoğun ön alan baskısı sonuç getirdi. Malavan kalecisi Habib Farabasyu topu ayağında fazla tutunca Dumbia Dumbia, yani Drucek diye de geçiyor kaynakta, kaptı topu ve golü attı. Bu şimdi sadece bireysel bir hata mıydı yoksa Traktörün bilinçli presinin bir sonucu mu demeliyiz?
Anlatımlara göre bu tamamen bilinçli bir pres taktiği, yani Skoçiç'in istediği buydu. Doumbia da o fırsatı çok iyi değerlendirdi, affetmedi. Skor 2-0 olunca zaten tribünler iyice coştu. Doumbia tezahüratları duyuluyor kaydata.
Evet, ama Traktör durmadı. 2-0 yetmedi onlara. Yaklaşık böyle 67. dakikada falan Mehdi Haşemecad'ın çok akıllı bir pası var. Doumbia yine bitirici noktada kendisinin ikinci, takımının üçüncü golünü attı, fark 3'e çıktı.
Bu gol sadece Dumbia'nın golcülüğünü değil, takım oyununu, o organize hücum gücünü de gösteriyordu aslında. 3-0'dan sonra maç koptu diyebiliriz.
Genel olarak baktığımızda Traktör'ün oyun planı tıkır tıkır işledi. Çok net. Peki Malavan neden bu baskıya hiç cevap veremedi sence? Kaynakta onların oyunuyla ilgili aksayan yönlerle ilgili bir şeyler var mı?
Kaynaktaki yorumlar genelde Traktör'ün başarısına odaklanmış ama aralarda anlıyoruz ki Malavan topu ileri taşımakta çok zorlanmış. Yani Traktör presi yüzünden oyun kuramamışlar. Hücumda zaten çok etkisiz kalmışlar. Skoçiç'in taktiği rakibin bütün planlarını bozmuş görünüyor. Orta saha hakimiyeti, savunma disiplini Malavan'a nefes aldırmamışlar resmen.
Özetle Traktör sahadan çok net, çok temiz bir 3-0'lık galibiyetle ayrıldı. Hosseinzade açılışı yaptı, Doumbia dubleyle maçı bitirdi. Alves yine orkestra şefi gibiydi. Bir de taraftar tabii bu galibiyetle şampiyonluk yarışında çok kritik, dev bir adım attılar.
Kesinlikle. Bu galibiyet sadece 3 puan değil aslında. Çok daha fazlası. Yani o şampiyonluk baskısını, stresini ne kadar iyi yönettiklerini gösterdiler. Hem taktik olarak olgunlardı, hem de işte kilit anlarda bireysel yetenekler konuştu. Bu zirvedeki diğer rakiplere verilmiş çok net bir mesajdı bence. Biz buradayız ve sonuna kadar gideceğiz.
Peki, Traktör'ün bu dominant performansı ve Yadegar-i Emam Stadyumundaki o gerçekten sarsıcı taraftar atmosferi, sezonun kalan o yüksek gerilimli final maçlarında rakipler üzerinde nasıl bir psikolojik baskı yaratır acaba? İşte bu da belki sizin üzerine biraz düşüneceğiniz bir soru olur. Tekrar buluşmak üzere diyelim.